7'ye bakalım. Kıyafetlerde beden ölçüsü belirten small, medium ve large kavramları sayılara uyarlanmıştır. Herhangi bir sayı medium sayı kabul edilince bu sayıdan sonraki sayılar küçükten büyüğe doğru sırasıyla large, x large, xx large biçiminde. Önceki sayılar büyükten küçüğe doğru sırasıyla small, x small, xx small biçiminde tanımlanıyor. Örneğin 30 sayısında medium sayı denirse 31 large, 32 x large, 29 small, 28 x small sayı olmaktadır. Buna göre bu denklemi sağlayan medium sayının rakamları toplamı kaçtır? Medium'a x diyelim. Medium'a x diyelim. Medium'a x dersek large'da ileri doğru gidecektik. Kaç tane ileri gideceğiz bakalım. Kaç tane x var? 1, 2, 3, 4. Bir de large var 5. Demek ki burası x artı 5 olur. Small'da geriye gideceğiz. Kaç tane geri gideceğiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de small var 8. Bu da x eksi 8 olur sayıya uyarladığımızda. Dolayısıyla x eksi 8 çarpı şu x artı 5 eksi x de x'ler sadeleşir 5 olur. Eşittir x. 5x eksi 40 eşittir x. 4x 40. X de 10 olur. Medium sayısı 10 olup rakamları toplamı 1'dir. Doğru seçenek A'dır.